Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Resident Evil 5 oyununun Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Gold Edition olan versiyon için geçerli. Yani fark etmiyor. Resident Evil 5 oyunu olsa yeterli. Şimdi açıklama kısmında verdiğim linkten indireceksiniz ve Resident Evil 5 tr yama exe adlı dosyayı açacaksınız. Ve buradan ileri diyeceksiniz. Buradan oyununuzun kurulu olduğu klasörü seçmeniz gerekiyor. Ben Steam'den aldım. O yüzden Steam üstünde göstereceğim. Buradan yönet kısmına geliyorsunuz. Oyununuza sağ tık yaptıktan sonra yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Ve burada oyununuzun kurulu olduğu klasör yazıyor. Neredeymiş? Yerel diskte Steam, Steam Apps, Common, Resident Evil 5. Şimdi buradan bilgisayar, yerel diskte Steam, Steam Apps, Common ve Resident Evil 5. Resident Evil 5 klasörünü seçip tamam diyorsunuz ve ileri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Zaten otomatik olarak kurulumu başlatıyor. Sonrasında bitti deyip kurulumu kapatıyorsunuz. Şimdi testini yapalım. Gördüğünüz gibi başla, sistem ayarları, ölçümler. Şu an her şey Türkçe görünüyor. Herhangi bir problem yok. Evet, ayarlar kısmına gelip oyun ayarlarından şuradan altyazıları açık hale getireceksiniz. Şimdi bakalım altyazılarımız Türkçe olmuş mu? Gördüğünüz gibi zaten menülerde falan oyunun hikayesi falan her şey Türkçe. Bölüm birebir. Sivil kontrol noktası.
This is Kirk. Chris, Sheva, can you read me?
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
Yes, we read you.
There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be.
Gördüğünüz gibi altyazıları falan Türkçe.
Infiltrated the area, and you will be going in as backup. Rendezvous with your contact at the butcher's shop.
Umarım video işinize yaramıştır.
Gear up and get briefed on the mission there. Watch your backs.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Roger that.
Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.